Selamlar YouTube. Ben Elmar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da birlikteyiz. İlk videomu atmıştım. Onun ismi neydi ya? Parkur'du onun ismi. Parkur'du onun ismi. Bugün arkadaşlar yapı kapışmaları yapacağız ve yanımda Ayşe var. Ayşe'cim bu videoya kaç like istiyoruz?
Beş, bu videoya beş bin like istiyorum.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar Ayşe'yi bu video sizden beş bin like ve üstü istiyorum, istiyoruz canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar Ayşe'nin ismi niye böyle yazdı? Basi Press iki bin yüz yetmiş ise neyse öyle yazmış. Çünkü Xbox'la girdiğimiz için ismimi değişme, ismini değişmedi. Bu arada o telefondan arkadaşlar. Ben bilgisayardanım. Yani Yani bu video on bin like gelirse telefondan nasıl ve bilgisayardan telefonda nasıl sunucuya katıldığımızı göstereceğim arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden hadi videomuza geçelim. Ayşe neredesin? Heh.
Buradayım.
Bak bu neye bakalım? Birinci. Şimdi öncelikle sen bas. Hayır, öncelikle ben basayım.
Ay.
Çekil. Öncelikle ben basacağım. Bakalım ne geldi. Araba. Oo süper.
Of, şimdi ben.
Oku bakalım ne çıktı.
Bana ne geldi? Ev.
Ha, sen ev yapacaksın. Hadi onu bana, bana at.
Hadi atıyorum peki.
At, bekliyorum.
Attım.
Heh, geldi, atalım şunu da. Şunu da kıralım artık, gereksiz. Şimdi sen geç yerine. Şu eşeği de öldürürsün sonra.
Ben
Şimdi arkadaşlar bana gerekenler
eşeği ö- eşek öldürdüm.
arkadaşlar bana gerekenler ee, bir basınç plaka. Basınç plakası değil, merdiven. Bekleyin. Bakın şimdi ne güzel yapacağım. Siyah merdiven yok mu ya? Siyah siyah. Siyah yok, o zaman siyah yazalım şuraya bir siyah. Evet siyah. De beyaz almamız gerek. Lan ne yapıyorsun? Eşek mi öldürüyorsun? <gasps> Beyaz.
Beni koymuyor.
Beyaz. Beyaz beton, tamam. Bunlarla tekerleğimizi yapacağız arkadaşlar. Arabamız ne renk? Arabamız kırmızı renkte olsun. Şuraya kır kırmızı, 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 kırmızı terakota, kırmızı beton. Ya kız mıyız oğlum? Kırmızı yapıyoruz. Mavi yapalım oğlum arabamızı. Mavi. Bakalım bakalım, mavi beton, tamam. Ve yani ben e, araba evi yapacağım. Ev değil mi? Yani araba yapacağım. Şöyle cam, camları mavi olmasın, camları beyaz olsun. Beyaz. Şuradan beyaz cam yazalım. Beyaz. İşte cam çıktı. Beyaz boyalı in, inci cam çıksın. Tamam.
Ben pembe alacağım.
Sen araba yapmıyorsun. Sen ev yapıyorsun. Güzel ev yap.
Biliyorum, pembe ev yapacağım.
Arkadaşlar kızlar böyle pembe ev yapıyor. Sonra bunları yaptık. Bu tekerlekler, bu üstü, bu pencere. Hadi polis, polis arabası yapalım. Bir tane de kırmızı alalım. Polis, polis arabası yapalım. Kırmızı. Neredesin? Polis arabası yapacağız arkadaşlar. Ben polis arabası yapacağım. Şimdi öncelikle buradan böyle
Evet. Akşam mı oluyor ne ya?
sessiz olun, sessiz.
Hey bakma.
Ben bakmadım sana.
Gördüm seni.
O beni bilgisayarımdan görüyor işte. Oğlum akşam oluyor ya. Hemen bir hemen bir yatak götür uyu. Hemen sabah yapalım. Hemen şuradan bir yatak alalım arkadaşlar.
Okey.
Çabuk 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 çabuk. Tamam tamam tamam, hemen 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 hemen.
Bende zaten yatak var.
Evi ev yapıyor işte, yatak olacak. Hemen uyu. Daha çabuk sabah olsun.
Ben neden? Ha, uyudum.
Bir dakika. Heh. Heh, ben de uyudum. Mutlaka buraya yapmasam olmayacak. Çabuk. Ve kıralım. Tamam. Yatağımızı da şöyle atalım. Şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya başlayalım. Evimizi derken bir dakika. Ee,
Adını görüyorum. <laughs> Görüyorum seni ha. Hey.
görmüyorsun beni.
Görüyorum. Bak. Bak.
Nasıl görüyor ya? O kadar görünmezlik iksir içtim ben.
He.
Oğlum gece görüş iksir içmişim.
İksir içme. Bak.
Sen sus.
Üf. Hey. Ee, bir kere oldu. Değil.
Neyse oğlum yapalım artık arabamızı. Şimdi bize gerekenler şöyle.
Lan adını görmüyorum. Hey.
Kim kırdı burayı? Sen görünmez iksiri içtin kırdın.
Hayır gerizekalı. Ben nereden görünmezlik iksiri içeceğim? Sen gerizekalı mısın oğlum? Oğlum diyorum ya.
Kızım ben oğlan diyorum. Ayak
Böyle tekerlek mi olur ama neyse. Lan. Yanlış yapmışım. Şöyle bunu da kıralım. Hop böyle böyle tamam. Tamam bu birinci tekerleğimiz. Ve şurayı da ikinci tekerleğimizi yaparım. bir, iki, üç, dört. Şuraya bir koyalım. iki. Sonra da buraya bir, iki, üç. Ne bakıyorsun oğlum? Gerizekalı arkadaşlar bu ya. Bakalım.
Bunun evine bak. Ayak. Ben de görünmez iksir istiyorum. Ben de.
Sen nah istersen görünmezlik iksirini. Oğlum düzgün evini falan yap. Ne görünmezlik iksiri arkadaşlar ya.
Ben görünmez istiyorum.
Hmm, sonra tam buraya da aynısını yapacağız arkadaşlar. Polis arabası yapacağız. Evet arkadaşlar şunları da.
İstemiyorum.
Evet. Buradan da yapalım. Şöyle.
Aa,
Tamam şimdi içini dolduralım. Arkadaşlar arkadaşlar bunu yani kazanmamız yani sizin size bağlı arkadaşlar. Kırmızı ev yapmayacağız oğlum. Lan arabamı ne renkte yapacağımı unuttum. Ne renkte yapacaktım lan arabamı?
kırmızı evde.
Ne kırmızısı gerizekalı. Arabamız elmas arabası olsun arkadaşlar.
Çünkü biz fakir değiliz.
Sen kes sesini oğlum. Şöyle şöyle. Şöyle. Sonra evet bir tane. Sonra böyle böyle. Tamam. Bunu önüne başka başka yapacağım yani. Şurayı da böyle hop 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 hop. Sonra burayı da hop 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 hop. Hop. Kaç dakika oldu bu arada? Şimdi bir bakayım. Bir dakika bir bakacağım kaç dakika olmuş. Oo dokuz dakika olmuş ha. Evet, sonra burayı da kapatalım şöyle.
Heyecanlıyım biraz.
Heyecanlıyım Bu nasıl araba oğlum? Şöyle beraber beyaz cam. Şöyle üstünü de yaptık mı? Video video. Sonra bunu da koyduk mu tamamdır. Tamamdır değil. Şuranın önünü biraz güzelleştirelim oğlum. Böyle mesela böyle böyle gelsin. Şöyle. Şunu tamamlayayım arkadaşlar. Sonra böyle böyle. Oğlum. Arkadaşlar şimdi Ayşe'yi trolleyeceğim. Bakın. Onun için görünmezlik iksiri aldım. Bir dakika. Şuradan böyle. Arkadaşlar vallahi onu trolleyeceğiz. Şunu kıralım ya. Şu kötü oldu. Şuradan sarı alalım. Sarı ne için alacaktım ben? Lan sarıyı ne için kullanacaktım? Ha, ışıkları için. Şuradan ışık <laughs> sarı. Sarı ışık. Bir dakika. Işıklar camdan oluyor değil mi? O zaman biz de bunu böyle koyarız. Böyle. Böyle üstüne. Hop. Şöyle, şöyle, şöyle. Üstünü de kapatalım. Lan, lan. Tamam, bunu da koyduk mu? Allah nereye? Allah. Böyle, böyle, böyle. Tamam. Tamam ya. Güzel oldu. Sarı ışık gibi oldu. Hayır. Çok yukarıda oldu, oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz trollemeye. Hazır mısınız? Şu arabanın önünü bir bitireyim. Şu arabanın önünü bir bitirirsem gidip onu trolleyeceğim de. Şuraya tamam, hemen şu camlarımızı atıp hemen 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 şuraya cam yazalım. Şöyle aynen.
Şöyle. Oğlum. Şöyle yapsak güzel olur değil mi? Şöyle değil. Bakın böyle. Böyle böyle. Tamam ya, güzel oldu ya. Böyle yapalım. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Değil mi? Aynen, çok güzel oldu. Şimdi hadi gidiyoruz. Bir dakika, bir T N T alayım şuradan. Allah. Şu sarı artık gerekmez bize. Bir de şunu alsak. Tamamdır. Oo, güzel yaptım. Arkadaşlar yapalım evimizi. Hop şöyle şöyle. Güzel oluyor. Ne oldu lan? Lan ben şurada arkadaşlarla evimi yapıyorum. Bu patlatma demedim mi sana bana diyor gerizekalı. Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın. Kaç dakika oldu oğlum? Lan ne ağlıyorsun? Ben yapmadım diyorum ya. O dakika bebek gibi ağlıyor. Vallahi şu an seni serverdan atarım, görürsün he. Şuraya şöyle koltuk da koyacağız arkadaşlar. Oğlum polis arabası yapmasak mı ya? Hayır, polis arabası yapmayacağım. Şöyle şurayı da şöyle. Ya World Edit server'a World Edit koymuştum da. Ne bakıyorsun oğlum? Patlatırım bak evini. Gerizekalı. Hileci bu ya, hileci arkadaşlar. Vakit bitiyor. Ha, az kaldı vakit. Ha, keşke World Edit kursaydım. World Edit kurmuştum da niye hiç çalışmadı anlamadım. Of tamam. Bu da böyle oldu. Sonra buradan böyle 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 tamam. Bunu tam şöyle üstüne yapsak. Böyle. Evet. Kopya çekiyor bence.
Çok akşam oldu arkadaşlar ya, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Akşam oldu değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ya gitti. Gitti ne ya? Ya git lan git. Uyumazsak olmayacak arkadaşlar. Şunu da artık hop diye atalım şöyle. Bebek gibi ağlıyor arkadaşlar şu an burada. Siz görmüyorsunuz ama ağlıyor şu an. Yanımda ağlıyor. <laughs> Gerizekalı vallahi ya. Her şeye ağlıyor bebek gibi ya. Şuralarına bir pencere koysak. Şurasını da şöyle kapatsak. Ben böyle taşıyıcı araba gibi şey yap, şeyler yapacağım. Bir dakika. Allah. Şurayı da kapatalım böyle. Ne iksiri? Vakit bitiyor, bu hala iksir istiyor. Lan yağmur da yağdı. Hemen sanırım uyumalıyız arkadaşlar. Hemen bir yatak al, hemen uyu, hemen uyu, hemen hemen. Akşam oldu. Yağmur da yağıyor zaten. Hı, tamam, şunu atalım artık. Tamam, şöyle arkamızın evi. Allah, ev ne diyor? Şunu kıralım şöyle böyle böyle böyle. Böyle şöyle şöyle böyle. Tamam ya. Benzedi mi? Hayır. Bok gibi oldu. Şöyle. Düşünsene sesim gitmiyormuş. Abi stüdyonun. Tamam. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlarımız olacak. Yani canlı yayınlarımız bugün değil de yani ya, yarın da olmayacak arkadaşlar. Sadece pazar günleri olacak arkadaşlar. Sadece pazar günleri. Evet arkadaşlar, pazar günleri canlı yayınlarımız olacak. Yani YouTube'da yani. Başka nerede olabilir yani?
Şöyle arabaya kapı da koyacağım yani. Girmek için yani arkadaşlar. Oho, girelim girelim girelim. Girmek sokmak. Ne bak, niye patlattın bak. Al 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 bak. Niye patlattın bak. Niye bak bu niye bak. Niye patlattın al. Bir tur daha oynayamayacağız arkadaşlar maalesef. Sen beni patlatmıyordun. Sen beni patlatmazdın. Arkadaşlar kapı kapotu diyorum ya. Arkası böyle. Ya vakit bitiyor şu an arkadaşlar. Son bir dakika kaldı. Son bir dakika kaldı. Ve son bir dakika kaldı. Ve bitti arkadaşlar. Maalesef. Kapı koyamadım. Hemen hemen daha. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kapı kapı.
Ben yapmayacağım.
Ağlıyor bebek gibi. Hemen hemen. Şurasına. Şurasına da kapı koyduk. Hemen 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 hemen. Ve bitiyor bitiyor bitiyor. Oğlum az kaldı oğlum. Tövbe.
Beş dakika kaldı.
Ne beş dakikası oğlum, bitmiş. Azıcık zaman kaldı diyor, beş dakika. Ve zaman bitti. Ağlıyor, görüyorsunuz, görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi üç.
Yapamadım.
üç. iki. Bir dakika, bir dakika. bir. Zaman bitti.
Bana ne?
Ne bana nesi? Ellerini bırak hemen. Geliyorum. üç, iki, bir. Ya arkadaşlar buna ne puan veriyorsunuz? Tabi o benimkini patlatmasaydı. He, evin içine daha bakmadık. Evin içine bakalım. Güzel mi ben? Lan evin içini yapmamış. Bu nasıl bir ev? Hadi gel benim içine bakalım hadi. Gel.
İkinci koymadım.
Bak benimkine, sadece burayı gerizekalı patlattı ve bak. Hayır oraya gitme, oraya girme. Hadi gel buraya. Beni takip et gerizekalı, buraya gel. Bak buraya gel.
Oo, arkası iyi.
Bir şey.
Lan ne girişi? Benim yanıma gel. Bak bunlar ışık. Sonra gel de buraya. Şurası giriş yerleri. Tövbe.
Hey.
Gel buraya. Burası giriş yeri. Şurası oturacaklar. İki kişilik ama. Lan görmüyor musun oturacakları? Oturakları.
Ben oturuyorum. Kendim.
Bunun orası benim sürmek yerim. Çekil. Ben süreyim. Sürdük arkadaşlar, yeter. Bir dakika. Bir de şuradan. İt ne ya? Lan it ne? Aa, çit çıktı. Bakın. Şöyle. Bu da direksiyon arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hadi hadi çık. Gel arkasına bak. Arkası da böyle taşıyıcı yeri, yeri yani.
Beni taşı.
Gerizekalı mısın? Lan buraya mesela böyle yükler falan koyuluyor. Sandıklı yükler.
Bana da iksir ver. Ben de iksir istiyorum ya.
Hadi. Gel arkada. Gel hadi buraya.
Patlamış ama patlamış yeri yapamam.
Hadi gel buraya. Gel yanıma, gel yanıma, videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bay bay değil. Arkadaşlar şimdi ben böyle duruyorum. Ne yapıyorsun? He. Ben böyle duruyorum arkadaşlar. Benim arabam mı yoksa onun evi mi? Siz karar vereceksiniz. Eğer bu video on bin like gelirse, yok hayır beş bin like gelirse bu videonun devamı gelecek. on bin like gelirse sunucu telefonla bilgisayarda nasıl sunucu kurduğumuzu göstereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bye bye.